Evet, herkesin beklediği o efsane yavrular doğdu ve gözlerini açtılar. Ee, anneleri de burada. Uzun zamandır merak ediyordunuz. Büyüdüler, yürümeye bile başladılar. Yani yürüyemiyorlar ama sürünüyorlar şu anda. Ee, şu anda yaklaşık on beş günlük civarılar. Gözlerini daha açalı iki gün oldu. iki üç gündür böyleler. Şu canavar yürümeye bile başladı. Hala annesinden süt emmeye çalışıyor. Annesine yaklaşıyor. Ee, Eva'dan bu kadar güzel bir annelik beklemezdim. Ama gayet güzel bir annelik yaptı. Yavruları büyüttü. Ee, daha çok zamanları var. Yavruların hepsi rednose oldu. Zaten canlı yayın yaptık. Canlı yayında herkese gösterdim yavruları. Ee, şöyle görüyorsunuz. <laughs> Sesleri çok çıkıyor ya. Bütün gün böyle bağırıyorlar. Hatta şu açık renk olan erkek. Ee, bu arada iki erkek iki dişi doğdu. Ee, Eva dört tane yavru doğurdu yani. İkisi erkek, ikisi dişi. Şu canavar kendi kendine dolaşmaya çalışıyor. Ama en canavarları şu. Ee, birazdan daha detaylı göstereceğim. Böyle dört yavrumuz. Görüyorsunuz. Ee, hepiniz merak ediyordunuz. Hepiniz soruyordunuz. Eva kızımız çok güzel annelik yaptı. Ee, ama bayağı yıprandı tabii ki. Bütün gün emiyorlar zaten. Ee, hepsi şişko. <laughs> Bebeklerimizin hepsi şişko. Ve görüyorsunuz karınları sürekli tok. Eva bütün gün emziriyor. Gözleri şu an hepsinin masmavi. Şöyle yakından göstereyim. Şu canavarı da görüyorsunuz. Yürüyor. <laughs> En hareketleri aslında bu ama e, bugün bayağı bu da hareketli. Eva. <laughs> Orkestranın sesini duyuyorsunuz. Vik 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 ötüyorlar. Kuş gibi ciyaklıyorlar. Daha şu an çok küçükler ya. Şu an iki, iki buçuk haftalık civarlar. Eva yani e, iki buçuk haftadır çok güzel şekilde annelik yaptı. Ben Eva'dan böyle annelik beklemiyordum. E, kış bebekleri olması biraz kötü oldu. E, üşüme durumları vardı ama yuvaları şu an gerçekten çok güzel ve sürekli anneleri yanlarında olduğu için e, üşümüyorlar. Gayet rahatlar. Şöyle yavruları toplayalım, çok ayrıldılar.
Arkadaşlar böyle tutmamda bir sakınca yok bu arada. Daha önceki videolarda bir tepki göstermiştiniz. Bu tam bir canavar, canlı yayında hiç rahat durmuyordu. Ee, şimdi erkek olanları göstereyim size. Bu arada ben böyle tutuyorum arkadaşlar. Bunun bir zararı yok. Anneleri de çünkü buradan ısırıyor. Ee, yavruları buradan ısırıp istediği yere taşıyabiliyor böyle bu şekilde. Yani yavru köpekleri tutmak, bu şekilde tutmak zararlı bir şey değil. Yavrumuzu görüyorsunuz. Bağırmasına bakmayın. Yani can acıdığından değil. Yavru köpekler o şekilde tutuluyor. Yani doğası gereği. Anne, annesi de e, oradan enselerinden ısırıp yavruları gezdiriyor. Şöyle güneşten çekileyim. Daha güzel görün yavruları. Yavruların kalitesi gerçekten çok güzel doğdu. Hepsi rednose. Ee, üçü kafasında böyle beyazlık olarak doğdu. Beyazlık var hepsinin. Bir tane sadece biraz daha açık renk. Şu Mars. Ee, Mars erkek. Eva video çekmeme izin vermedi. Ee, Eva'yı biraz uzaklaştırdım şimdi bir beş dakikalığına. Ben yavruları çekerken sürekli önüme geçiyordu. Rahat çekemedim. Şimdi yavrularımızı bu şekilde e, detaylı şekilde göstereceğim. Ve videonun ilerleyen dakikalarında yavrulara ne olacak, yavruları ne yapacağım, sahiplendirecek miyim, bunları da söyleyeceğim. Yavrularımız iki erkek iki dişi. Arkadaşlar şimdi yavrularımızdan bu ve bu dişi, bu ve bu erkek. Şunun adı Mars. Ee, bunların da canlı yayında Venüs dedik. Venüs dedik ama daha kesin değil. Sizin de yorumlarda ee, önerilerinizi, isim önerilerinizi bekliyorum. Şöyle görüyorsunuz. Aileyi büyütmeye başladık yavaş yavaş. Önce Boyka, sonra Eva ve sonra dört yavrumuz. Şu tam canavar ya, şu erkek. Hiç yerinde durmuyor. Ya en e, hareketleri o. En canavarları da o olacak büyük ihtimalle. Çok meraklı, hiç yerinde durmuyor. Doğduktan sonra üçüncü günü havlamaya başladı. O tam canavar, hiç susmuyor, hiç yerinde durmuyor. E, bunlar biraz daha pasif. Ama bunlar da tam bir bebek. Böyle görüyorsunuz. Şimdi bu yavruları ben ne yapacağım arkadaşlar? E, bu yavrular Boyka ve Eva yavrusu biliyorsunuz. Boyka e, babaları, Eva da anneleri. dört yavru, iki erkek, iki dişi. E, bunlar şu anda sahiplendirmeyi düşünmüyorum.
Ee, Mars, ya şu an isim belirliyoruz ama ileride sahiplendirirsem e, asıl asıl isimlerini onlar belirleyecek, gerçek sahipleri. Ee, ama şu anda sürekli mesajlar geliyor bana. Sahiplendiriyor musun? Sahiplendiriyor musun? Hayır, sahiplendirmiyorum. Ee, şu anda bunlar benim yavrularım. Zaten süt emiyorlar. Sahiplendirilecek durumda değiller. Ee, ve yaklaşık üç hafta dört hafta daha e, süt emmeye devam edecekler. Bu şekilde daha çok video çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sizden tek ricam beni kırmayıp videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda da bir maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Eva da bağırıyor arkadan. Artık yavrularını özledi. Ee, daha yeni zaten emzirmiş. Ama karnı tok yavruların şu anda. Şöyle bir kıyafetimiz var. Yavrulardan bir tanesine bunu giydireceğim. Bakalım nasıl olacak. Daha önceki canlı yayında e, erkek yavrumuza giydirmiştik bunu. Çok güzel olmuştu. Herkes çok beğenmişti. Ee, o yavrumuzun adını da Tesla koyun demişlerdi. İsim önerileri almıştık. Herkes isimler önermişti. Ee, çok güzel isimler çıktı. Paris, e, ondan sonra Tesla, Venüs, Mars. Zaten şunun ismi e, Mars bence çok uygun bunun için. E, buna Mars koyduk. İçimize de Venüs koyduk. Yani gezegen isimleri falan koyduk böyle. Çok eğlenceli bir yayın oldu. Sizler de bu yayına katılmak istiyorsanız TikTok hesabımızdan bizi takip edebilirsiniz. Ee, şimdi bu kıyafetimizi hangi yavrumuza giydirelim? Ee, bence bu yavrumuza giydirebiliriz. Evet, seni seçtim Pikachu. Gel buraya. Evet, yavrumuzu giydirdik. Gerçekten çok yakıştı. Ee, böyle daha çok köpek kıyafetleri var elimde. Ee, bunlarla yavrular biraz daha büyüsün. Onları giydireceğiz ve e, gezmeye çıkartacağız. Arkadaşlar bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yavruların gelişiminden hepinizi haberdar edeceğim. Ve Instagram hesabımızdan da paylaşıyorum yavruların gelişmelerini. Ee, oradan da takip edebilirsiniz. Hemen şurada sol altta görüyorsunuz Instagram Pitbull Boyka. Ee, oradan takip etmeyi unutmayın. Ee, bu yavruları arkadaşlar sahiplendirmeyeceğim. Ama yavrular biraz üşüdü galiba, titriyor. Nilda sen koy bunu. Ee, ya, yan yana dursunlar. Böyle birbirleriyle yan yana olunca ısınıyorlar. Kış bebekleri olması kötü oldu. Ee, yazın doğsalardı daha güzel olurdu ama e, nasipte bu varmış. E, sizler de bir maşallah eksik etmezseniz çok sevinirim. Gelsin Allah daha iyilerini size nasip etsin arkadaşlar. Böyle bu şekilde yavruların gelişiminden hepinizi haberdar edeceğim. E, biliyorsunuz Eva da Boyka'nın kızı. Yani e, Boyka kendi kanıyla çiftleşti. Ve kendi kanından tamamen saf yavrular doğdu.
Ee, engelli doğma ihtimali vardı ama doğmadı. Bütün yavrular sağlıklı doğdu maşallah. Ee, arkadaşlar bu şekilde ee, yavruları annesinden daha fazla ayırmak istemiyorum. Biraz da üşüdüler galiba. Hava soğuk. Ee, malum e, kış aylarındayız. Bu yüzden videoyu bu kadar e, geçe bıraktım. Yani iki haftada yavruların videosunu çekemedim. Çünkü havalar gerçekten soğuktu. E, bugün biraz güneşi gördüm. Yavrular hem biraz güneşlensin hem de bir hava alsın. Ve size de yavruları tanıtmak istedim. Böyle video çekeyim dedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada yavrulara hepinizden isim önerileri bekliyoruz. Bu yavrumuza şöyle tutayım. Bu yavrumuza Mars dedik. Mars yavrumuz bu. Gözlerini niye kapattı? Uykusu geldi herhalde. Evet, e, buna canlı yayında Mars ismini koyduk. Arkadaşlar diğerlerine e, isim önerilerinizi bekliyoruz. E, bu erkek yavrumuz. Buna artık Venüs mü koyarız, Tesla mı koyarız, ne koyarız bilmiyorum. E, bu yavrumuza isim önerilerinizi bekliyorum. E, birçok arkadaşımız canlı yayında zaten isim önerilerini söyledi. Hepinizden en az birer ikişer isim önerisi bekliyorum yorumlarda arkadaşlar. Ve bir maşallah da eksik etmezseniz çok güzel olur. Videoyu daha fazla uzatmayacağım. Böyle kısa bir video çekmek istedim. Yavruları görmüş oldunuz. Daha güzel e, videolar da olacak yavrularla alakalı. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda bebeklerimizle birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.